Katman, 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 katman.
Porno beyin hasarına yol açıyor demiş. Hasancım hiç sıkıntı yapma İbo. Evet. Hiç sıkıntı yapmayın. Sizde beyin olmadığı için <laughs> size bir zararı olamaz. <laughs> Sizde hiçbir problem olmaz dostum. Tam gaz izlemeye devam siz.
Brain damage.
Bir daha bu, bunlarla gelmeyin karşıma.
Öyle bir şey
Bir daha böyle pisliklerle karşıma gelmeyin. Yıkılın amına koyayım.
Ne var ya.
Tamam dağılın.
Dağıldık o zaman.
Ay Yağmur kaldı, tek başına kaldı. Kapat Yağmur. Oh.
Salak herif ya.
Şerefsiz.
Ya çok korktum biliyor musun? Onu ben size söyleyeyim. Nereye girsem amına koyayım Netflix'in yeni çıkan dizisi Wednesday'in makyajı yapılıyor. <laughs> Hepsi birbirinden çok kötü. <laughs> Ne ya, kötü mü olmuş? Hayır hayır. Asla kötü olmamış. Seninki ama Wednesday çarşamba değil mi? Seninki kara cuma gibi olmuş. <laughs> Maşallah ya kulaklık eyvallah, markasını bilmiyorum ama. Bir kere beni kassız mı zannediyorsun? Bir. Ee, ben daha baldır kaslarımı tabii görmedin. Şuralarda inanılmaz bir kaslanma var. İki. Üçüncüsü kafana neden prezervatif taktık falan.
Anlayıp kağıt olup kalem
Wow! Wow!
Zirve!
Zirve harbiden zirve tweet budur ya.
Hiçbir şeye değişmem.
Arda yürümüş iz bırakmamış ya, dedeme bak.
Ama şu anda Yağmur hiç eğlenmiyor mu? Yağmur?
Efendim. <clears throat>
Ağladın mı?
Yo, biriyle konuşuyorum da arkada.
Enişteye çok selam söyle.
Devam ediyor zorbalığa ya.
Devam ediyor.
<laughs> Bu herifte de bu var. Duracağı yeri bilmiyor işte.
Düşünsene İbo'nun hücreleri hareketleniyor. Abi bir şey oluyor, tamam geliyoruz bu sefer geliyoruz. Geliyoruz. Önden birisi bir tane hücre geliyor. Ya amına koyayım otuz birmiş arkadaşlar. Çok da heyecanlanmayın. <laughs> Hücreler kendi arasında şey diyor. Ya yine mi otuz bir amına koyayım, yorulduk ya.
Hayalini kuramıyordum. Bugün story'de ilk defa gördüm. Önlüğü falan da giymişsin.
Nesrin'e hocam falan diyorlar ya.
Hakikaten hani Evet, günlük bir anda tanışsan Nesrin'le, evet gerçekten dişçiye benziyor yani.
Tamam ben.
Ulan buna daha çok koptum lan.
Şerefsiz nasıl eğleniyor?
Hadi sikerim ben gidiyorum ya.
Gel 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 gel.
Ama bu şakayı
Her yemeği de yedik, tuvalete de gidesim var.
Klozet
Valla bilen biri gelsin Discord'da yazsın. Biz de sonra onları yapalım. Kimse bilmiyorsa bir bilene...
Niye kaşınıyor bu? <laughs> O anlamda değil yani niye kaşınıyor ya sürekli?
Arkadaşı varsa lütfen onu bize yönlendirsin.
Evet, böyle teknik.
Camı, cam model mi? Pimapen.
Reklam vermek gibi olmasın ama.
Hiç sponsor değil ama Pimapen. Ha kamera. C dokuz yüz yirmi iki Pro.
Yeni kamera alamayız.
Evet. Böyle.
Niye ablan saçını biraz az yaptırsa alıyorsunuz? <laughs> Tırnağını saçını maçını az yaptırsa alınıyor yeni kamera yani aslında. Hoş geldiniz tekrardan. Yet herhalde bir daha da...
Hoş Ha, siktir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Ercan, hoş geldin.
Aleykümselam.
Oğlum adam bir de intro ile mi uğraştı zaten sayılı zamanı kalmış ama.
Ayıp amına koyayım.
Bir de intro intro bunlarla mı uğraşsın? Gözünüzü seveyim arkadaşlar.
Ya ne piç bir adamsın. Buraya en temiz duygularımla geldim. Sana selam verdim. Gördüğüm muameleye bak.
Kardeşim En temiz duygularımın katili sensin.
ya kes amına
Dedem hoş geldin. Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Sana kaşlardan şöyle ses gelmiyor.
Duramıyor amına koyayım ya. Duramıyor tamam mı?
Kanka ya, yayın silinecek ya, saldı artık ya.
Zaten bak oğlum, yayın silinecek, herkes rahat rahat takılsın ya.
Kankacım yayın silinecek, herkes rahat rahat takılmasın lütfen. Lütfen rahat rahat takılmasın. Şu an canlı yayındayız ya kanka, o sebepten ötürü.
Ay diyor.
Daha ne zaman alacağız lan bunlardan?
Bunlardan bilmiyorum ki ne zaman alacağız.
Oha ya dayı.
Kiralayabiliriz.
Bana da bunlardan lazım.
Arabadan bahsediyorum. Arabadan bahsediyorum, motordan bahsediyorum.
Öküz ya dayı.
Evet buradan gireyim alayım ben bunu. Sikime kadar göndermeyin lan hiçbir şey. <laughs> T R T üç ilk üçe gireceğim. Türkiye'nin sayılı YouTuber'larından olacağım.
Siktir git amına koyayım.
Bak yarrağım olursun bak, gördün mü?
Adamı yayıncılığa küstürdü ya.
Allah çarpsın bıktım.
Ne izliyormuş lan anlayamadım.
Diriliş Ertuğrul.
Ya senin ne dediğin anlaşılmıyor ki amına koyayım. Konuşmayı bilmiyorsan konuşma kardeşim bu kadar amına koyayım ya. Bir dinle bakalım biz nasıl konuşuyoruz. Bir öğren amına koyayım dilimizi önce. Allah Allah. Diriliş diyor ya, diriliş diyor. Nereden anlayayım ben diriliş demek istediğini? Düştüm. Ee, sağımdaki monitörü de yayın bilgisayarına verdim ki alıştığım yayın setup'ından kopmayayım dedim. Ama sadece sağ taraftaki monitörde işlem yapacağım zaman diğer mouse'la yapıyorum. Bakalım buna alışırım.
Mouse'u geçirebiliyor musun oraya?
Geçiremiyorum geri zekalı. Geçiremiyorum.
Sallama.
Sallama İbrahim.
Andaval.
Ederim anneciğim.
Dilek dile, dilek dile.
Anne eğil biraz üfle.
Dilek dile diyorum, dua diyor.
Ben de.
Anneciğim bak o dua başka, onu burada değil o. <laughs> Bak bu dileğin normal, bunu evrene dilek gönderiyorsun. Bunu hani dua gibi değil bu çünkü. Öbürü dini de işin içine sokuyor ya. Onun ikisini çok iyi ayırmamız gerekir ya. Bak Yağmur sen...
Çağrı çağrı.
Ben Karaman malı.
Bir dakika Karaman. Mert nasıl dayak yedin tam anlat bir ya.
Ne, ne, ne,
Tam nasıl dövdün diye bir sorayım da sen öyle anlat.
Konuşmayı unutmuş. Yeniden başlatılıyor.
Mert bir şey söyleyeceğim. Dayak mı yedin harbiden?
Eşim mi?
Olur.
Teşekkürler. Merhabalar.
Merhabalar.
En saçma bulduğun Twitch yayıncısı.
Ee, hype.
Neden hype?
Bilmem yani hoşuma gitmiyor. Samimi gelmedi ama bilmiyorum yani başka insanların görüşü de olabilir. Benim sadece hoşuma gitmedi o kadar.
Saçların zaten hiç yakışmamış sana, onu da söyleyeyim. <laughs> Bir kere o saç rengi hiç olmuş mu ya?
Dip, dipleri gelmiş bir de baksana.
Dipleri gelmiş. <laughs> Şaka şaka.